Merhaba sevgili öğrencilerim, Benim Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili yedinci sınıflar, bugün sizinle birlikte orantı kavramını işlemeye devam edeceğiz. İlk videoda size konuyu anlattık, etkinliklerini yaptık. Şimdi bu videoda da klasik açık uçlu sorularımızın çözümünü yapacağız sizinle birlikte. Kalemlerimizi, kitaplarımızı, kağıtlarımızı hazırladıysak Benim Hocam kanalında matematik dersimiz başlıyor. Sevgili öğrencim, burada çözeceğimiz sorular senin yazılımda çıkabilecek tarzda klasik açık uçlu sorular olacak. Burada öncelikle kendine bir, bir buçuk hatta iki dakika süre verebilirsin. Soruyu kendin yapamadığın zaman gel benimle birlikte sorunun çözümünü dinle. Eğer ki yapabiliyorsan çözümünü kontrol et ve diğer videoya geçebilirsin. Diğer soruya geçebilirsin. Haydi bakalım başlayalım çalışmaya. Bir sınıfta bulunan kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısının oranı üç bölü beştir. Yani kız bölü erkek eşittir üç bölü beş olacak. Sınıf mevcudu otuz iki olduğuna göre bak şimdi. Ben burada şunu yapmam lazım. İyi dinleyiniz. Erkekler kızlar üçün bir katı üç, altı, dokuz, on iki, on beş gidiyor. Ben o zaman üç K diyorum. Erkeklerde beşin bir katı beş, on, on beş olabilir. O zaman şimdi sınıf mevcudunu istiyoruz. Sınıf mevcudunda kızlar ve erkekler olacağına göre kızlar üç K, erkekler beş K, toplamı otuz ikiymiş. üç K ile beş K'yı toplasak sekiz K otuz iki. K'nın sekiz katı otuz iki. Her iki tarafı sekize bölüyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. K değerimiz yani kat değerimiz bizim buradan dört çıkıyor. Orantı sabiti de denir öğretmenleriniz. Orantı sabiti diyebilir K değerine. K arkadaşlar dört çıkıyormuş. Bana ne istiyor? Erkeğe. E ben erkeğe ne dedim en başta? beş K dedim. O zaman K gördüğüm yere de artık dört yazacağıma göre yirmi tane erkek varmış bu sınıfta. Bakın dikkat edin, K yerine dört yazdığımda da kızlar on iki oluyor ve toplamları bakın zaten yine otuz iki oluyor. Bu nedenle sağlamasını böyle yapabilirsiniz. Eğer kafanız karışırsa, takılırsa direkt olarak sağlamasını da yapabilirsiniz. Hep böyle çözeceğiz soruları. Mavi renkte kartta yazan sayıların mavi renkte yazan sayıların sarı renkteki karttaki sayılara oranı, yani sarılarda Y yazıyor, mavilerde X yazıyor. beş bölü yediymiş. Yani maviler beşin bir katı, sarılar da yedinin bir katı olacakmış. Bu iki sayının toplamı yüz kırk dört ise bak yine aynı şeyi yapacağız. Yani beş K artı yedi K yüz kırk dört ise on iki K yüz kırk dörttür. K değeri buradan on iki oldu. Büyük sayı kaçtır diyor. Şimdi büyük sayı ne olur? yedi K olur değil mi? O zaman biz burada yedi K'yı bulacağız. Yani sarıları bulacağız. Ya da bir başka ifadeyle Y'leri bulacağız. yedi çarpı on iki yapacağız ve buradan cevabımız seksen dört gelecek sevgili öğrencilerim.
Bir altıncı sınıf bilgimizi burada tekrar edeceğiz. Tümler açı demek birbirini doksana tamamlayan iki açı demek. Tümler açıların ölçüleri oranı bir bölü ikiymiş. X bölü Y yazsan olur, Y bölü X yazsan olur, hiç fark etmez. bir bölü ikiymiş. Yani biri bir K iken diğeri iki K'ymış. Ama ben toplamının ne olduğunu biliyorum. Tümler açı ne demekti? doksana tamamlıyordu. Yani bir K ile iki K'yı toplayınca doksan olacak. üç K doksan derece ise K eşittir otuz derece. Bakın bu K bizim küçük açımız. Küçük açımızın ölçüsü. Ama bana büyük açı istiyor. Yani iki K'yı istiyor. iki K iki çarpı otuz dereceden altmış. Bakın birbirini doksana tamamlayan iki açıya biz tümlere diyorduk. Biz bu tümleri eğer bilmezsek, altıncı sınıftan unuttuysak soruyu çözemeyiz. Bütünler derse de yüz seksene tamamlayacağız. Ve soruyu oran orantıyla kolaylıkla bulabiliyoruz. Geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Arda'nın elinde kartta yazan cebirsel ifadenin, Arda'da ne yazıyor? X yazıyor. Aslı'nın elinde yazan cebirsel ifadeye oranı beşin on bir oranına eşittir. Yani beş bölü on bir. Bu beşin bir katı, bu on birin bir katı diyor kısaca. E şimdi y eksi x diyor. Y neydi? Aslı. Yani on bir K. Eksi x, o da beş K. Eşittir otuz altıymış. Bakın on bir K'den beş K çıkarsa altı K kalır. K'nin altı katı otuz altı ise K buradan ne gelir? altı gelir. Bana x'in değerini istiyor. Ne sorarsa sorsun fark etmez. X'e ne dedik? beş K dedik. K değerini dedik? altı bulduk. beş çarpı altı eşittir otuz sonucuna böylece ulaştık. A ve B orantılı iki çokluktur diyor. A sayısının B sayısına oranı A bölü B üç sayısının beş sayısına oranı eşittir. üç bölü beş eşit. Yani üçün katı beşin katı diyebiliriz. Şimdi A gördüğümüz yere üç K, B gördüğümüz yere beş K yazacağız denklemde. iki çarpı A gördüğüm yer üç K artı B gördüğüm yer beş K eşittir doksan dokuz. iki ile üçü çarpsak altı K. beş K da burada doksan dokuz. on bir K doksan dokuz ise K'nin on bir katı doksan dokuzmuş. K eşittir dokuz oldu sevgili öğrencilerim. Peki bana neyi soruyor? B'nin değerini soruyor. B'ye ne dedik biz en başta? beş K dedik. beş çarpı dokuz eşittir kırk beş işlemimizin sonucu olacak. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki aynı renkli kartların üzerinde yazan sayıların oranı bir orantı oluşturduğuna göre soru işareti yazan yere yazan doğal sayı kaçtır? Doğal sayı dediğine göre tam katı olması gerekiyor. Virgüllü şekilde yazmayacağız. Mesela on iki bölü yirmi beş diye yazalım burayı.
Diğer tarafı soru işareti bölü kırk beş mi yazacağız? kırk beş bölü soru işareti diye mi yazacağız? Bunu belirleyecek şey arkadaşlar bizim burada hangisi on beşin tam katı ya da on beşin tam katı hangisi olacak kırk beş diye bakacağız. Tabii ki on beş olacak. O zaman kırk beşi paydaya, soru işaretini paya yazacağız arkadaşlar. Bakın on beşi üç ile çarparsak kırk beş olur. Öyleyse on ikiyi de üç ile çarpacağız. Cevap otuz altı olacak. Burada doğal sayı demesi bizim diğer oranı nasıl yazacağımızı belirleyen esas nedendi. Devam ediyorum arkadaşlar sorulara. Artık son sorulara geçiyoruz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Kısa kenarları çakışık iki dörtgenin uzun kenar uzunluğu oranı beş bölü dört duruyor. Yani biri beş K, diğeri dört K'dır diyor. Mavi renkli dikdörtgen turuncu renkli dikdörtgene göre daha uzun. Yani maviye beş K de diyor, turuncuya dört K de diyor. Bunu demesi lazım. Şekle göre soru çözülmez çünkü. Evet. Mavi renkli dört dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetre? Şimdi bakalım arkadaşlar. beş K ile dört K'nın toplamı dokuz K yapar. O da doksana eşit. K değerimiz buradan orantı sabitimiz on çıktı. Bana mavi renkli dikdörtgen diyordu. O da beş K. beş çarpı on eşittir elli santimetre olur. Bir bahçenin kısa kenarın uzunluğu uzun kenar uzunluğuna oranı üç bölü beş. Yani kısa kenara üç K, uzun kenara beş K diyebiliriz. Şöyle yanlış oldu. Evet, düzeltelim. Kısa kenara üç K, uzun kenara beş K. İstiyorsanız buraları da yazın. Bu bahçenin çevresi kırk sekiz metreymiş. Bakın üç K, beş K bunların hepsini toplayalım. Kaç oldu? on altı K eşittir kırk sekiz. K'nın on altı katı kırk sekizimiz. Her iki tarafı on altıya böleriz arkadaşlar. kırk sekiz bölü on altı üç yapar. Buna göre kısa kenar uzunluğu kaç metre? Kısa kenar üç K'ydı. üç çarpı üç dokuz metre olur sevgili öğrencilerim. Geldik son soruya. Bakayım hemen son sorum arkadaşlar. Evet, son soruymuş. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Tahtada yazan orantı için üç x eksi y eşittir yetmiş olduğuna göre x'in değeri kaçtır? Bakın x dördün bir katıymış. dört k yazıyorum. Y de beşin bir katı olduğu için beş k yazıyorum. X gördüğüm yere dört k, Y gördüğüm yere beş K yazıyorum. Bakın bütün soruların çözülüş mantığı aynı. O zaman üç çarpı x gördüğüm yere dört K yazıyordum. Eksi Y gördüğüm yere beş K yazıyorum.
dört kere üç on iki K eksi beş K yetmiş. on ikiden beş çıktı yedi K. K'nın yedi katı yetmişmiş. O zaman her iki tarafı yediye böldüğümde K eşittir on değerini buluruz. X'in değerini soruyor bize. X yerine ne verdik biz? dördün bir katı dedik. Ve dört çarpı on eşittir kırk işlemimizin sonucu olacak. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi orantı kavramı ile ilgili yapmamız gereken ödevleri sizlere aktarıyorum. Öncelikle benim fasikülüm kitabı olanlar için sesleniyorum. on bir ve on ikinci sayfada kazanım testleri var. on üç, on dört, on beş ve on altıda beceri temelli sorular var. Bu soruları çözmeden diğer doğru orantı konusuna geçmemeni sana tavsiye ediyorum. Çünkü orantı kavramını iyi bir şekilde anlaman gerekiyor. Peki benim soru bankam olanlar için sesleniyorum şimdi de. altmış dört ve altmış beşinci testler bu konuyla alakalı olan testlerdir. Bakın bu iki kitapta da yapamadığınız tüm soruların çözümlerini kare kodu okutarak kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamaların içlerinde var. Buralardan güzel bir şekilde soruların çözümlerini de öğrenebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.